Anneciğim bir durur musun?
Ya asfaltı yalıyoruz sanki ecelle anlaşmam var.
Anne yüzdeyim yüzde.
Ya yüz o yavaş mı oluyor?
Nasıl gideyim?
Ya ben korkuyorum ya, Azrail'le anlaşman mı var senin? İndir beni ya. İneceğim, taksiyle gideceğim ben.
İn git. Şaka yaptım tabii ki de.
Go. Yeah.
Gerçekten çok enteresan bir şey arkadaşlar. Bakıyorsunuz sıvı gibi. Vuruyorsun taş gibi. Vuruyorsun içine geçmiyor ama yumuşak davranıyorsun. İçinde kayboluyor gördüğünüz. Yapıyorsun avucuna böyle bir bırakıyorsun hop su.
Woi. Hei, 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 mas, mas, mas. Hei. Yo.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Saçmalama, pavyona gidilir mi? Daha yaşın küçük senin. Yaşın küçük, pavyona gidemezsin.
Gideceğim.
Gidemezsin. Oğlum ora pavyon pavyon.
Pavyona gitmek istiyorum.
İşte. Ne diyor ya? Kadın deli mi ya, çıkıyor şeye?
O deli, o deli, ona hiç bulaşma, o deli. Bak bak ben sana inanmıyorum. Bak de, de, telefon direğinden inip şey yapıyor, o deli, onun şeysi çıkıyor. O tabii o
Düşecek oradan ya.
Evet, tırmanır. İnip çıkıyor.
Teyzeye bak.
先烂去，你给鱼唔得给哦。
还有了鸟。
鸟人。
你看啊。
哎，我是狗用啊。
你按太条哦。
哎。
你
你给唔得给啊？
妈妈就给你闹死，闹你。
No i co? E, robimy nasz drugi test na, na żywo. Teraz będziemy mieć kombuczę pożyczkową. E, ją chłodziłam od rana. Ona jest w takiej butelce kapslowej.
Denizin ortasında süpermarket var. Şu arkada gördüğünüz Migros. Şimdi bize botla almaya geldiler. Şöyle göstereyim hemen. Bu botla Migros'a gideceğiz. Buranın içi bildiğiniz süpermarket. Dışına geldiğimizde ise şu bizim tekne. Market arabaları bile var.